Değerli Gençlik Kolları Başkanım, çok kıymetli Kadın Kolları Başkanım, Sayın dava arkadaşım, kıymetli vekilim, Koray kardeşim ve siz değerli aday adayları arkadaşlarım ve değerli mahalle temsilcilerim, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle, sözlerin ve kelamın en güzeli olan Allah'ın selamıyla Esselamu Aleyküm diyerek selamladım. Lütfen bu selamı gönlünüze yazın. Bizim hedefimiz bir başkasının eksiklerini burada anlatmak değil. Hedefimiz Afşin'e daha güzel hizmeti nasıl yapabiliriz? Bunun gayesidir. Gayemiz bu yönde olacaktır. Ümit ediyorum ki bu arkadaşlarım söylenecek sözlerin hepsini söylediler. Ben de bunları tekrar ederek sizlerin kıymetli vaktini almak istemiyorum. Çünkü hepinizin evde işleri var. Hepimizin kendimize göre problemleri var. Ama şunu bilin ki bu kardeşinizi tercih eder ve seçerseniz koltukta oturan bir belediye başkanı olarak karşınızda olmayacağım. O koltuğu sadece bir kardeşimin derdini dinlemek, bir arkadaşımın gönlünü fethetmek için zaman ayıracağım. O koltuğa oturma şeklim bu olacak. Bunun dışında beni koltukta göremeyeceksiniz. Gece gündüz, sabah akşam nerede aksayan bir yön var, onun peşinde olacağım Allah nasip ederse. Çünkü biz bu işi Fazlı Başkanımla yapıyorduk. Ben gizli başkandım. Başkanıma yardımcı oluyordum. Bizi bilen bilir, bilmeyen de bilenlerden öğrensinler arkadaşlar. Şimdi köyün bir delisi varmış. Aklıma geldi bu fıkra da. Herkesi ağa ta- davet eder. Der ki, bugün benim eşraf günümdür. Herkese bir şey vereceğim. İstediğini alsın gitsinler. İşin garibi deli geliyor ya. Deli tutuyor. Herkes yemeğini yedikten sonra bir şeyler alıp gidiyor. Neyse çanak çömlek. Deli de gidiyor ağanın atının yularına yapışıyor. Ya etme, eyleme. O zaman Mercedes araba. Ağa diyor ki ne istiyor bu? At istiyor. Vermeyin diyor.
Geliyor ya marabalar, ağa müsaade etmedi. Ağa da kim oluyor ki? O istese verirdi diyor. O istese verirdi. Buradan şuna gelmek istiyorum. Ve neticede ne diyor bu diyorlar? Ağanın dikkatini çekiyor. Ağa da kim oluyor ki? O istese verirdi diyor. O zaman verin gitsin atı diyor. Ağada da bir şeyler varmış. Atı veriyor. Adam giderken diyor ki ağa da kim oluyor ki? Sen istedin o da verdi diyor. Biz kimiz? Biz sadece hizmetkarız. Bizi size hizmet ettirecek Rabbim eğer makamı mevkiyi nasip ederse hiç kimse buna mani olamaz. Bu makam ve mevkiler geçicidir. Biz bu makamlara hırsla talip değiliz. Sadece hizmetkar olmak için talibiz. Biz sizleri gönüllerini yapabilirsek, benim derdim gönül belediyeciliği. Söyleyeceğim sözlerin çoğunu arkadaşlarım söylediği için metinlerimde elimde olmasına rağmen sözle, söylemiyorum. Gerçek gönül belediyeciliği. Ama son iki şeyi söyleyerek mevzuyu kapatmak istiyorum. Hemen vaktinizi almayacağım. Ben dedim gönül belediyeciliği yapacağım. Kıymetli hemşerilerim, ben size iki şeyin sözünü vererek sözlerimi noktalıyorum. Birincisi, koltukta asla oturmayacağım dedim. İkincisi, halkla arama mesafe koymayacağım. Bunu ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Halkı her zaman başımın üstünde tac edeceğim. Kapıya geldi bir tanesi, ya bekle başkan yok dedirtmeyeceğim. Ve sosyal belediyecilik alanında da sizleri gerçek bir sosyal belediyecilikle tanıştıracağım inşallah. O da belediye bünyesinde gençlik lokali. Bu olması lazım. Gençlerimizin internet kafelerde, şurada, şurada, kahvelerde vakit geçirmesine müsaade etmeyeceğiz. Özüne uygun bir şekilde onları yöneteceğiz, yönlendireceğiz, eğiteceğiz. Çünkü eğitim çok önemli. Üçüncü, üçüncü bir şeyim de sizlere vaadim de kadınlarımız, arkadaşım söyledi ama kadınlarımız için yine bir toplantı mekanı olacak. Kadınlarımız orada fikirlerini, sohbetlerini, el işlerini yaparak çaylarını içecek ve rahatça dertlerini anlatacaklar.
Her bir işimiz ortak akıl ve istişare ile yapılacak. Yani ben şahsıma şu işi yapacağım dediğim anda onu önce ortak akıl diye nitelediğim kişiler de sıradan insanlar değil. Bu meyanda, bu yönde akıl eskitmiş, saç ağartmış abilerim olacak. Onların tavsiyesi benim rehberim olacak. Hepinize beni seçerseniz, pazar günkü temayülde bana, bana oy verirseniz, şimdiden vermezseniz de teşekkür ediyorum. Verirseniz de talibim oylarınıza. Hepinizin gönlünü kazandıysam ne mutlu bana. Hepinizden Allah razı olsun. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Reisimizi unutmayın. Allah reisimize ve ülkemize böyle tuzak kurmak isteyen herkesi inşallah o tuzaklarında mahkum etsin. Allah hepinizden razı olsun.